Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göklerde ve yerde bulunan her şey Allah'ındır. Bu yüzden O, kötülük yapanları yaptıklarıyla cezalandıracak ve iyi işler yapanları da en büyük güzellikle ödüllendirecektir. Küçük günahlar dışında büyük günahlardan ve çirkin işlerden kaçınanlara gelince, onlar bilsinler ki senin Rabbin bağışlaması çok geniş olandır. O sizi topraktan yarattığında da, analarınızın karnında cenin olarak bulunduğunuzda da sizi en iyi bilendir. Bu yüzden kendinizi temize çıkarmayın. O gerçekten de sakınanı en iyi bilendir. Sen yüz çevireni, çok az verip sonra bunu da keseni gördün mü? Gaybın bilgisi onun yanında mıdır ki yalnız o görüyor? Yoksa Musa'nın ve sözüne sadık olan İbrahim'in sahifelerinde bulunan şu gerçekler ona bildirilmedi mi? Hiçbir günahkar başkasının günah yükünü yüklenmez. İnsana çalışmasından başka bir şey yoktur. Kuşkusuz çalışması da yakında görülecek ve sonra da karşılığı kendisine tam olarak verilecektir. En son varış kuşkusuz Rabbine olacaktır. Güldüren de, ağlatan da O'dur. Öldüren de, dirilten de O'dur. İki çifti, erkeğiyle dişiyi atılan meni damlasından yaradan O'dur. Kuşkusuz yeniden diriltmek de O'na aittir. Kendine yeterli kılan da, yoksul eden de O'dur.